Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz örneğimizi çalışacağız. Umarım aradığınız örnek model budur. Kolay ve anlaşılır bir video olur. 2 şiş kullanacağız. Patiklik iplerden kullanıyorum. 10 ilmekle örgümüze başlıyoruz. Kolay gelsin. İpimizin olduğu tarafı bu şekilde parmağımıza doluyoruz. Kısa kalan kısmı istediğimiz uzunlukta bırakıp çapraz yaptık. İçinden bir ilmek aldık. Şişlerimizin üzerine taktık. İlk ilmeğimizi bu şekilde oluşturduk. Sonrasını kısa olan uçta bıraktığımız ipimizi bu şekilde tuttuk. Çapraz yaptık. Alttan giriyoruz, ortadan çıkıp karşı taraftaki ipi içinden aldık ve baş parmağımızla ipimizi çektik. İlmeklerimizin tamamını bu şekilde oluşturacağız. Çektik. Tekrar çapraz yapıyoruz. Karşı taraftan alıyoruz ve baş parmağımızla tekrar çekiyoruz. Bu şekilde 10 tane ilmek atacağız şişimizin üzerine. 10 ilmeğimiz bizim örneğimizi anlatmamız için yeterli. 2, 4, 6, 8, 10. İlk ilmeğimizi bir defaya mahsus örerek alıyoruz. Sonrasında bir ters bir düz lastik yapacağız. Tersimizi yaptık. Düz, ters, düz, ters. Farklı lastikler de yapabilirsiniz. İstediğiniz uzunlukta tabii ki. Ben 3 sıra öreceğim. Son ilmeğimi arkadan girdim, orta kısımdan ve yukarıdan içten aldım. Baştaki ilmeğimi arka taraftan girdim ve boşaldım. Kenar kısmımızın düzgün durması için. Bu sırada terslerimizi ters, düzlerimizi düz öreceğiz. İkinci lastik sıramızı örüyoruz. Terslerimizi ters, düzlerimizi düz.
Ve kenardaki ilmeğimizi yine arka taraftan ortadan girdik. Ortadan çıkıp üstten aldık. Bir sıra daha lastik örelim ve örneğimize o şekilde başlayalım. Yine aynı şekilde aldım. Terslerimizi ters, düzlerimizi düz. Sıramızın sonuna kadar devam ediyoruz. 3 sıra lastiğimizi ördük. Örneğimize başlıyoruz. İlk ilmeklerimizi hep aynı şekilde alıyoruz. Sonraki iki ilmeğimizde örneğimizi koyuyoruz. İki ilmeğimizin içinden geçtik ve üstten içinden geçirdik. Ama ilmeklerimiz şişimizin üzerinde, çıkarmıyoruz. İlk ilmeğimizi tekrar örüyoruz. Tekrar iki ilmeği çıkardık ve bıraktık. Yine aynı şekilde sonraki gelen iki ilmeğimizin içinden bir ilmek alıyoruz. Ön sıradayız, düz olarak örüyoruz. İlk ilmeğimizi bir kez daha örüyoruz. Bu sıramızın tamamı bu şekilde örülüyor. İki ilmeği birlikte düz alıyoruz. Sonrasında öndeki ilmeğimizi alıyoruz. Ve son ilmeğimiz aynı şekilde. Ön taraf 2 2 çift, arka tarafı da çift öreceğiz, ters öreceğiz, aynı şekilde öreceğiz. Fakat bu iki tane çiftimizi bu şekilde öreceğiz. Sıralamayı bu şekilde yapalım. Bir tane tek olarak ters ördüm. Sonrasında bu şekilde gördüğümüz örnekleri ikisini birlikte alacağız ve ters olarak alacağız. İlmek alış şekliniz nasılsa o şekilde örebilirsiniz. Düzleri ve tersleri. Öndeki ilmeğimizi bir kez daha ters olarak örüyoruz. Yine karşı tarafla birleştireceğiz. İkisini birlikte alıyoruz. Ters olarak aldık. Tek ilmeğimizi, öndeki ilmeğimizi tek ördük. Karşı tarafla birleştirdik. Öndeki ilmeğimizi tek ördük. Şişimizden çıkarmıyoruz. Yine ön tarafta yaptığımız işlemlerin aynısı. Son kısma kenar ilmeğimiz haricinde tek kaldı. Başta yaptığımız gibi ters olarak tek örüyoruz. Sondaki ve baştaki ilmek alış şekillerimiz aynı.
Ön taraftayız. Bir önceki sıramızda nasıl aldıysak ilmeklerimizi bu sıramızda da aynı alıyoruz. Hemen ilk iki ilmeğimizi düz olarak ördük. Şişimizden çıkarmadan öndeki ilmeğimizi de ördük. Bu şekilde bakarsanız belki daha net anlaşılır. İkisini birlikte alıyoruz. Öndeki ilmeği bir kez daha örüyoruz şişlerimizden çıkarmadan. Tekrar ikisini birlikte alıyoruz. Öndeki ilmeğimizi tek olarak bir kez daha örüp sonrasında çıkardık. Örneğimiz çok kolay. Biraz kafa karıştırıyor ama anlaşıldıktan sonra hızlı bir şekilde örülebiliyor. Sadece yerlerine dikkat edelim. Tersten giderken ilk ilmeğimizi tek örüyoruz. Sonralarını çift alıyoruz. Şişimizden çıkarmadan tekrar örüyoruz. İki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Son ilmeğimizi tek örüp arka sıramızı tamamlıyoruz. Kenar kısımdaki ilmeklerimizi ve başlangıç ilmeklerimizi aynı şekilde alıyoruz. Örneğimizin anlatımı bu kadar arkadaşlar. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Anlaşılmayan yerleri yorum bölümüne yazarsanız hızlı bir şekilde yardımcı olurum. Abone olmamış arkadaşlarım abone olursanız benim için çok değerli, çok sevinirim. Ön taraftan ve arka taraftan hep aynı şekilde başlanıyor. İki ilmeğimizi birlikte alıp çıkarmadan öndeki ilmeğimizi tekrar alarak sıralarımızı devam ediyoruz.
Ya bu sabah
Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
ne oldu?
Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Annemin de selam var. Arada konuşmak istedi. Hepinize kolay gelsin.